Mesut.
Selin.
Geldin mi?
Gelmez mi ya? Aslan Türk polisi be.
Kızı bırak. Ne derdin varsa benimle hallet.
Öyle olmaz.
Mesut. Mesut git ne olur. Bak bu herif deli, dengesiz.
Ya kes sesini be. Rus ruletini bilirsin ha. Tek mermi. Altıda bir şans. Kazanan, ölmeyen kızı alır. Herkes duydu mu? Kıza dokunmak yok.
Mesut sakın. Mesut bu herif manyak. Uğraşma bununla ne olur.
Ben başlarım. Numara yok.
Yok. Sen, ben, bir de mermi.
Ya Mesut bir kere de beni dinle be adam. Bir kere de dediğimi yapsan ne olur gözünü seveyim ya. Duymuyor musun ne diyorum? Ya Mesut delirdin mi? Yapma Mesut.
Altıda bir.
Altıda bir.
Mesut ne olur dur diyorum Mesut. Mesut.
Şimdi kaçta kaç?
Beşte bir.
Yeter. Yeter artık Mesut. Mesut yeter ne olur. Mesut bak beni düşün. Tunç'u düşün. Oğlunu düşün. Bizi düşün ne olur.
Hmm, sizi.
Evet. Evet hadi bırak ne olur Mesut ne olur.
Bugün ayın kaçı?
Ne kaçın ne diyorsun Mesut?
Hmm, on iki Nisan.
Ne oluyor lan?
Bugün ne olacaktı Selin? Tepe taklak olmasaydı ne olacaktı bugün?
Mesut yapma ne olur.
Evlenecektik bugün değil mi Selin? Birazdan nikahımızı kıyacaklardı ha?
Ay, çok romantik ya.
Kes lan kes. Tam başlayacakken bitiyordur belki. Olamaz mı?
Mesut bana bunu yaşatma ne olur yapma.
Sıra sende.
Nasıl bir adamsın lan sen? Kimsin lan sen?
Ne oldu? Cayıyor musun? Bitiriyor muyuz?
Polis! Kal orada polis! Polis teslim olun polis! Dur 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 dur!
At silahını, at silahını.
Yat lan yere. Yat. Yat yere yat.
Yat, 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 yat.
Gel buraya gel. Gel.
Yat, yat, yat.
At silahını.
Geç şöyle. Geç.
Al şunu.
Allah belanı versin.
Ya yetişemeyeceğiz diye çok korktum.
Adres verdi usta. Tek gel gücü yetiyorsa kızı al dedi.
Ne demek tek gel ya? Ya şimdi mi söylenir bu? Yolda mısın? Ne yapıyorsun sen Mesut?
Bu manyak evi izletiyordu Rengin. Tek çıkmam lazımdı. Ayaküstü nasıl anlatayım? Mesaj atıyorum şimdi. Gelin arkamdan.
Sen nasıl oyaladın adamları biz gelene kadar?
Lafladık biraz.
Ne laflaması ya? Pazarlık falan mı?
Ya lafladık ne ya?
Selin, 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 Selin.
Ya doğruyu söylesene. Rus ruleti oynadım desene Asaf'la.
Ne diyorsun ya?
Doğru mu bu?
İyi işte herif manyak usta.
Sen, sen manyak değilsin değil mi? Ya dur dedim sana. Ya yalvardım burada, yalvardım. Gözümün içine baka baka sıktı kafana ya. Ölüp gidecekti gözümün önünde.
Yapacak bir şey yoktu Selin.
Ölecektin ya. Gözümün önünde geberip gidecekti. Ne için ya, manyak biri için değer mi ya?
Senin için değerdi. Değerdi.
Allah cezanı versin.